Finans yolculuğunun değerli yatırımcıları, size gümüşteki bir sonraki büyük hareketi, gümüşün kendisinden önce altının haber verdiğini söylesem. Bu bir kehanet değil, bu profesyonel stratejistlerin piyasanın risk iştahını ölçmek için kullandığı en güçlü araçlardan biri olan altın gümüş rasyosunun bize fısıldadığı bir sırdır. İşte bu videoda bu grafiğin aslında ne kadar basit bir dille konuştuğunu, bize ne zaman risk al, ne zaman güvende kal dediğini ve bu sinyalleri kendi portföy stratejimize nasıl kullanabileceğimizi adım adım öğreneceğiz. Unutmayın, en iyi yatırım kendi bilginize yaptığınız yatırımdır. Hazırsanız piyasanın bu gizli pusulasını okumayı öğrenelim. Ekranda görmüş olduğunuz grafik ons altın, ons gümüşün birbirine bölümüyle oluşan bulunan bir grafik. Yani bir gram altın bölü bir gram gümüş de diyebilirsiniz. Ons fiyatını birbirine bölerek de diyebilirsiniz. Yandaki tablomuza bakacak olursak ons altın şu anda yaklaşık üç bin dört yüz dolar seviyesine gelmek üzere. Ons gümüşümüz ise otuz dokuz dolar seviyesinde. Yani ikisini birbirine böldüğümüzde şu anda seksen yedi birimi elde ediyoruz. Ekranda görmüş olduğumuz grafik ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından günümüze kadar olan grafik. seksen yılında bu oranın, yani ons altının ons gümüşe olan oranının on dört olduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksan bire geldiğimizde on bir yıllık bir sürede on dört olan oran yüze çıkmış. Yani burada on katlık bir artış olmuş. Peki bu bize ne anlatabilir? Bana genellikle yorumlarda ya da normalde gümüş nereye gidebilir, altın nereye gidebilir diye soruluyor. Biz de diyoruz ki piyasanın gürültüsünü değil, rakamların fısıltısını dinleyelim. Yani bize neler anlatıyor olabilir? Şimdi bire on dört olan oranda, yani bir kilo altınımız burada oran bire on dört ise on dört kilo gümüş edebiliyordu burada. Peki burada ne oluyor? Burada bir kilo altınımız yüz kilo gümüş edebiliyor diye direkt bire yüz oran yapabiliriz. Peki bunu biz kendi avantajımıza nasıl kullanabiliriz? Yani para birimleriyle ilgilenmeden buradaki on dört birimle yüz birimi burada kendimize referans alır isek, yani düşük seviyede on dört birim seviyede bir birim verip on dört birim almak yerine yüksek seviyede bir birim verip yüz birim alır isek, bu da terse döndüğünde, yani şuradaki gibi kırk birime düştüğünde bin dokuz yüz doksan yedi yılında bizim elimizdeki bir birim altın yüz birim gümüş ederken tam tersinde burada ne ediyor o zaman? kırk birimlik gümüşle biz iki buçuk birim altın alabiliriz. Yani şu dönüşümde bunu doğru gerçekleştirmiş olanlar iki buçuk katlık bir değişim göstermiş olabilir. Peki burada ne olabilir? ona yüz dersek burada bire on olan birim bire yüze değiştiği için burada da on katlık bir değişim olmuş olabilir. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Bu düşüşleri ve yükselişleri kendinize bir referans noktası olarak kullanarak, yani yeterince yükseldi, yeterince düştü, kar ve zarar durumları benim için iyidir, kötüdür diyerek kendinize göre değerlendirip, tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan bunları kendi lehinize kullanıp dijital ya da fiziki olarak bu değerlendirmeleri yapıp kendinize bu bire on olan birimi, yani şuradaki bire on olan birimi tekrar burada iki buçuk katına çıkardığımızda yirmi beş kata artmış oluyor. Burada iki katına çıkarttığımızda elli katına arttırdık. Tekrar düşürdük, iki katına çıkardık, yüz oldu. Bir iki kat daha iki yüz oldu. üç katına çıkardık, doksandan otuz birime düştü. üç yüz oldu. otuz birimden yüz yirmi üç birime burada dört katlık bir değişim var. üç yüz olan birimimiz bire onla başladık. bire üç yüze olan birimimiz bire bin iki yüz oldu. Burada tekrar altmışı yakaladınız. bire iki bin dört yüz oldu. Ve burada yine iki kat dersek bire beş binlik bir oranla, her ne kadar insan hayatı için uzun gibi görünse de yetmiş dokuz seksen yılından iki bin yirmi beş yılına kırk beş yıl gibi bir sürede bu değişimleri, dönüşümleri doğru görebilenler bire beş binlik bir, bire ondan bire beş binlik bir değişimi göstermiş oluyor. O yüzden piyasada da altın ya da gümüş değerlendirirken ben size dönüşümleri, rasyoları, aynı zamanda piyasanın risk iştahından da bahsediyorum. O yüzden altın ve gümüş rasyosu, aynı zamanda altın platin ve platin gümüş rasyosu da bununla yine benzer ve kanal içerisinde farklı videolarda bulabileceğiniz günlük değerlendirmelerde de ekliyorum. Altın petrol, Bitcoin altın oranları da bu amaçla kullanılabiliyor. O yüzden piyasanın gürültüsünden ziyade rakamlar bize neler söylüyor onları değerlendirebilmek için bu şekilde rasyoları ve geniş dönem bakış açısını kanal içerisinde paylaşıyoruz. O yüzden sadece ürün fiyatlarına odaklanmak yerine birbirleri arasında ilişkileri de görebilmek kimi zaman bizler için büyük avantaj sağlayabiliyor. Benim altın ve gümüş rasyosunda büyük resim olarak anlatacağım bu kadar. Ayrıntılı bilgi ya da daha farklı bir konuda görüş istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Cevaplamaya çalışırım ya da ayrı bir şekilde video çekmek isterim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olabilmek adına ve bu bilgilerin herkesle paylaşılabilmesi adına beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.